God of War, yeni nesil birçok oyuncunun PlayStation'la tanışma sebebi. Sony'nin yıkılmaz kalelerinden biri. God of War ana üçleme ve yan oyunlarında önüne geleni kesip biçen babasına, karısına, kızına, tabiri caizse kimseye acımayan psikopatın önde gideni diyebileceğimiz mitolojilerin içinden geçen tanrımız Kratos'u kontrol ettiğimiz hack and slash türünün zirvesinde oturan bir seriydi. Fakat iki bin on sekizde işler bir hayli değişti. Oyunun yönetmeni Cory Barlog son oyundan sekiz sene sonra çok farklı bir God of War planlaması yaparak Santa Monica Oyun Stüdyosu ve Sony ile konu hakkında konuşmuş, planlamalar ve çalışmalar yapılmış, İşin sonucunda çıktığı yılın en iyi oyunu seçilen ve God of War temasını baştan aşağı değiştiren o oyunda oyuncuları buluşturmuşlardı. God of War iki bin on sekizin yapım aşaması ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi hemen şurada çıkan videoyu izleyerek ya da şuradaki kartı tıklayarak gidip izleyebilir, tüm merakınızı giderebilirsiniz. Ben bu bölümü kısa kesiyorum çünkü aynı şeyi defalarca anlatmaya ya da asıl konudan sapmaya gerek yok bence. God of War Ragnarok PlayStation dördün standart sürümünde beş yüz doksan dokuz Türk Lirası, PlayStation beşin standart sürümünde altı yüz doksan dokuz Türk Lirası, PlayStation beşin dijital deluxe sürümünde ise yedi yüz seksen dokuz Türk Lirası olarak fiyatlandırıldı. Açıkçası oyunun en düşük konsolda sekiz yüz, en üst seviye konsolda bin iki yüz lira civarında fiyatlandırılacağını düşünürken böyle bir fiyatlandırılmayla karşılaşınca şaşırmadım değil. Abi şu hale bir bak lan, altı yüz liralara sekiz yüz liralara güzel fiyatlandırma diyecek hale geldik ya. Vay anasını satayım be. Bu fiyatlandırma politikasına baktığımızda ülkemize özel bir fiyatlandırma olduğunu fark etmemiz çok kolay çünkü oyun dışarıda altmış yetmiş euro bandında satış yaparken altı yüz liralık fiyat politikası otuz beş euro bile etmiyor. Yani Sony burada ucundan da olsa ülkemizi düşünmeden geçmemiş sağ olsun. Fakat benim için bu oyunu hemen alacağım anlamına gelmiyor. Neden? Abi çünkü ben PlayStation beş sahibi değilim. PlayStation dörtte de oyun oynayamıyorum lan. Gerçi oynamak istesem de oynayamam çünkü PlayStation dördüm de yok. Ha getireyim PlayStation'ı oyna diyen arkadaşlarım varsa alsınlar ama abi otuz kırk F P S oyun oynamak bana göre değil ya. Bilmiyorum yani, yapamıyorum, zevk alamıyorum. F P S'lerini, karelerini sayabildiğim oyunlar böyle oynayamıyorum işte. Şahsen iki bin on sekizde çıkan ilk yeni nesil God of War'u dört sene boyunca hiçbir spoiler yemeden P C'ye beklemiş, ön siparişi açıldığı gibi sipariş etmiş, indirmeye açıldığı gibi gece indirmiş, oynanılabilir olduğu an başına oturmuş, iki günde sömürmüş ve inceleme videosunu çıkarmıştım. Ragnarok'ta P C'ye beklediğim bir PlayStation oyunu olacak gibi duruyor. Yani aynı bu şekilde bekleyeceğim ama ben bunun dört sene süreceğini sanmıyorum. Çok daha erken gelecek bence bilgisayara. Bu arada bu olay benim için sadece God of War üzerinde geçerli değil. Şahsen Uncharted'ı da oynamamıştım, bilgisayara bekliyordum. Geliyor. Spider-Man'de hiçbir spoiler yemeden bekliyordum. O da geliyor. Last of Us'ı da o şekil bekliyordum. O da geliyor. E darısı Horizon Forbidden West'in başına en kısa zamanda o da gelecektir zaten. O da çok net bence. Zaten defalarca konuştuk abi. Sony Exclusive mantığından hızla uzaklaşmaya başlamışken God of War Ragnarok, Last of Us Remake gibi yapımlarla son kez PlayStation beş üzerinden ekmek yiyip kısa zaman içinde bu yapımları P C tarafına getirecektir. Hatta Ragnarok'un son PlayStation Exclusive oyunu olduğunu bile düşünüyorum. Ve bununla ilgili bazı söylemler vardı. PlayStation'la bilgisayar aynı anda gelecek ve benzeri gibi ama onlara çok inanmamıştım. Çünkü bence PlayStation beşten son bir ekmek yemek istiyor bu yapım şirketi. Yani bunu yapmak zorundalar. Fiyatlandırmadaki sonuca gelelim. Abi oyunu PlayStation üzerinden oynayacaklar varsa, yani benim gibi takıntıları yoksa bu oyuncuların fiyatları oldukça uygun bence. Hatta Steam'de ve birçok oyun mağazasında oyunların fiyatları bir bir tavan yapmaya artmaya başlamışken aynı durumun Ragnarok üzerinde olmayacağının garantisini kimse veremez gibi duruyor. Bugünün işini yarına bırakma ülkesine dönüştüğümüzden beri fiyatı uygun gelen ne varsa kaçırmadan alın kafasındayım. Yani yarın öbür gün uyandığınızda dün almadım bugün alayım bari deyip de bin liradan ön siparişle suratınıza bakan God of War'la karşı karşıya kalmanız an meselesi. O yüzden PlayStation üzerinden oynayacak ve cebinde parası olan oyuncu kardeşlerim, gidin verin abi siparişinizi, düşünmekle hiçbir zaman kaybetmeyin. Peki bence God of War Ragnarok nasıl bir yapım olacak? Abi şu an oyunla ilgili bahsedeceğimiz her şey teorilerden ibaret. Yani tabiri caizse götümden uydurduğum, tahmin yürüttüğüm şeyler olacaklar. Çünkü oyunla ilgili, içeriğiyle ilgili net olan pek bir şey yok. Net söylentiler şunlar: oyunda balta ve kaosun bıçaklarının yanı sıra enfes bir silah türünün daha olacağı. Baltanın mekaniklerinin üçe beşe katlanacağı da söyleniyor ki bu çok büyük bir söylem. Çünkü balta kullanımı bile birçok oyuncuyu zevkten dört köşe etmişken, tek bir baltaya tonlarca mekanik sığdırılmışken bunu üçe beşe katlamak demek oyun başında orgazm olacağımız anlamına gelmekle eşit lan. Ve bunun daha farklı bir açıklaması yok. Bunu destekleyen en yegane şey ise oyunun yönetmeni olan Eric Williams. Biliyorsunuz bir önceki God of War, yani God of War iki bin on sekizi Cory Barlog yönetmişti ve oyunun en büyük sıkıntısı boss sayısındaki yetersizlikti. Eric Williams ise hayatındaki ilk yönetmenlik deneyimini bu koskoca God of War serisinin Ragnarok isimli oyununda üstlenecek. Kendisi God of War üçte tasarımcı ve dövüş sisteminin designerıydı. Dövüş sisteminin designerı olan insanı oyunun yönetmen koltuğuna oturtmak demek aksiyon tarafındaki eksikliklerin birçok konuda önüne geçmekle aynı şey gibi duruyor. Yani bana sorarsanız God of War Ragnarok'ta kafamıza boss yağacak. İskandinav mitolojisinde savaş vereceğimiz ikinci partta Thor, Fenrir, Frey gibi düşmanlarımızın yanında Odin, Heimdall, Dünya Yılanı, Vidar, Freyr, Frigg, Baldur, Tyr ve daha onlarca tanrının yer aldığı mitolojide oğlumuzun Loki olduğunun gerçeğiyle birlikte işler öyle karışacak ki bence. Dört bir yandan kafamızda boss yağacak abi, boss yağacak. Çünkü bu zamana kadar ki tüm God of War oyunları büyük boss savaşlarıyla, sayısız boss fight'la aklımızı başımızdan alırken iki bin on sekizde yılın oyunu olan yapım aksiyon sisteminin eşsiz bir yapıda olmasına rağmen bunun tadını çıkarabileceğimiz boss sayısını en aza indirmeyi tercih etmiş, daha farklı noktalara yoğunlaşmıştı. Bence yapımda kesin olarak bu söylediğim iki teoriyi göreceğiz. Yani bunun kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Şimdi vereceğim teori ise God of War iki bin on sekizin sonu ile ilgili. Eğer iki bin on sekiz yılında çıkan God of War'ı bitirmediyseniz ekranda çıkan şu dakikaya teleport olmanız rica olunur efendim. God of War iki bin on sekizin sonunda çıktığımız zirvede duvarda yazı ve çizimlere baktığımızda aslında oyun boyunca attığımız her adımın, yaptığımız tüm yolculuğun devler tarafından önceden bilindiği ve çizildiği net bir şekilde görülüyor. Yolculuğumuzun devam eden bölümünde ise, yani Ragnarok'ta gerçekleşecek yolculukta da Kratos kendisini teknede oğlunun kucağında ölü bir şekilde yatarken görüyor. Ya da Kratos öyle sanıyor. Koskoca tanrı yanılır mı gibi sorular elbette aklımızı kurcalasa da bence yanılma ihtimali çok yüksek. Farkındaysanız çizimlerin hiçbirinde saç kullanılmamış. Atreus'u ya da diğer karakterleri sembolize eden tüm çizimlerde karakterler kel görünüyor.
Mesela burada Freya yani Kratos'un karısının saç bölümünde bir peçe. Karşısındaki devlerin bazılarının kafasında peçeli kask, kasksızların da kel olduğunu görebiliyoruz. Burada dünya yılanıyla tanıştığımız anı resmetmişler. Burada ise oyunun bir bölümüne kadar yabancı olarak tabir edilen Baldur'la yapılan son savaş resmedilmiş. Freya'nın ölümü ve onun küllerini zirveye götürmeye çalıştığımız her an yolculuğun her saniyesi resmedilmiş yani. Atreus burada dev olduğunu fark ediyor çünkü annesi bir dev. Kendisi yanımızdan ayrılıp külleri balkona doğru taşırken tam o an duvarda örtüyle kapalı olan bölüme bir rüzgar esiyor. Bu rüzgarla birlikte örtü havaya kalkıyor ve Kratos orada bir resim görüyor. Kratos bu bölümde evet biz diye duvardaki kaçınılmaz sonla bakışmaya başlıyor. Ve bu noktada benim kafamda iki tane teori canlanıyor. Birinci teori şu: Ragnarok'un fragmanında Kratos'un Tyr isimli tanrıdan yardım alacağını görmüştük. Tyr zamanında devlere yardım ettiği için Odin tarafından cezalandırılmış bir tanrı. Şimdi bu resme döndüğümüzde Kratos'un kendi sandığı figür aslında Tyr'ın ta kendisi olabilir çünkü çizimin sağ kolunun eksik olduğunu görebiliyoruz. Diğer bir teori ise şu: God of War iki bin on sekizin ana hikayesi bittikten sonra birçok yan görevle karşı karşıya kalıyoruz. Bunların en önemlisi ise Valkür görevleriydi. dokuz adet Valkür vardı yanlış hatırlamıyorsam. Her biri birbirinden farklı, birbirinden zorlayıcı, hatta oyunun ana bossları bu Valkürlerin yanında halt yemişlerdi. Ya o derece iyi boss fight'lardı bu Valkür fight'ları. Neyse, her bir yendiğimiz Valkür'ü aslında huzura erdiriyor, kurtarıyor ve sonucunda onların takdirini kazanıyorduk. Şimdi bu Valkürler ne yani, ne alaka? Valkürler Odin tarafından kutsanmış ve Valhalla'ya girmekle ödüllendirilen cesur savaşçıları Valhalla yani yerlerine götüren kutsal ruhlardı. Valkürlerin gerçek kraliçeleri olan Freya'nın Odin'le arasının bozulması sonucunda dokuz adet Valkür Odin tarafından yozlaştırılmış ve fiziksel bir bedene hapsedilmişti. Kratos'un her bir Valkür'ün sıkıştığı fiziksel bedenleri öldürmesi sonucunda ruhlar serbest bırakılmış ve Valhalla'ya geri dönmüşlerdi. Valhalla dediğimiz yer ölen ama içinde kötülük barınmayan ruhların gittiği bölüm. Yani mitolojinin cenneti diyebiliyoruz Valhalla için. İçinde kötülük barındıran ve ölen tanrı ya da varlıklar cehenneme giderken yiğit savaşçılar, iyi kahramanlar Valhalla ile ödüllendiriliyor. Sonuca gelecek olursak burada yatan kişi Kratos'un da tahmin ettiği ya da anladığı gibi Kratos'un ta kendisi olabilir. Fakat içinde kötülük namına hiçbir şey kalmayan yiğit bir savaşçıya evrimleşen Kratos öldükten sonra Valhalla'ya gidip Valkürlerin yardımıyla oradan çıkarak bu sefer çok daha güçlü bir şekilde tekrar Thor'la savaşıp onu ikinci ya da artık kaçıncı savaş olacaksa bu sonunda alt edip savaşı kazanabilir. Çünkü oyunda Thor ve Kratos arasında birden çok savaş olacak kesin, yani buna kesin gözüyle bakıyoruz hepimiz. Teorilerin ötesine gittiğimizde de oyunun çok daha büyük bir açık dünyaya, çok daha geniş bir aksiyon şemasına, çok daha mobil bir Kratos yapılandırmasına, daha büyük ve gözü dönmüş bir Atreus'a, onlarca farklı boss savaşına, büyük kayıplara ve geri dönüşlere ev sahibi yapacak bir oyun olacağı kesin gibi duruyor. Vallahi Ragnarok bekliyoruz abi, heyecanla bekliyoruz. Bu videonun hazırlanmasında desteklerini ve yardımlarını esirgemeyen Damracan Erol karşıma sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum.
Çok rica ederim efendim. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bizlere. İstirham ederim.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz like ve yorum atıp kanala destek olabilirsiniz. Ayrıca sizin de God of War Ragnarok'la ilgili teorileriniz, tahminleriniz ve söylemleriniz varsa bunları yorum bölümünde benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü cidden merak ediyorum yani sizin oyunla ilgili beklentinizi, oyunda ne göreceğimizi, her şeyi merak ediyorum. Ha bu arada abone de olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.